Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kışlık domateslerimizi nasıl kaldırıyoruz kışa hazır olması için. Öncelikle domateslerimi alt kısımlarına artı şeklinde çizikler atıyorum. Hepsinde. Bu domateslerimi şişeye yapacağım. Maden suyu şişelerim var. Evet, üzerlerine kaynar su dökeceğim. Birazcık beklettikten sonra su dolu ayrı bir leğenime buz koydum. Buz koyuyorum yani. Onu üzerine içine aktaracağım sularını süzdürüptükten sonra. O su, sıcak su doldurdum. Domateslerim çatlamaya başladı. Kabukları hemen ayrılmaya başladı. Buz koydum biraz su dolu leğenime. Teker teker çatlayan domateslerimi, kabukları soyulmak için hazır olan domateslerimi onu içine aktarıyorum. Evet, çok sıcak. O yüzden kaşıkla alıyorum teker teker. Sularını süzdürüp buzlu suya atıyorum. Böyle kabukları daha çabuk soyuluyor. Hem ince soyulmuş oluyor. Bıçakla soyduğum zaman kabuklarını derinlemesine alacağım için böyle soymayı daha çok tercih ediyorum. Ben domateslerimi çizmiştim. Onları da aynı sıcak suyun içine koyuyorum. Evet, soğuk suda yeterince beklediler ve ince böyle zar şeklinde soyuluyor. Evet, küçük küçük küpler şeklinde doğruyorum domateslerimi. Ben biraz suyu süzülsün diye bekletiyorum. O yüzden delikli makarna süzgüsünü içine koyuyorum doğramış olduğum domatesleri. Domatesden süzülen suları atmıyoruz. Onları da içiyoruz yani. İsterseniz domates çorbası da yapabilirsiniz. Evet, baş kısımlarını da alıyorum.
Evet, hepsini doğrayıp delikli süzgümü içine aldım. Biraz suyu süzüldü ve sonra bir leğene koyuyorum hepsini de ve üzerlerine dört beş kaşık dolu dolu tuz, iri tuz koydum, kaya tuzu ve karıştırıyorum. Evet, güzelce karıştırıyorum. İyice tuz erimesini bekledim. Ve şişeler için bir huni yardımıyla şişelerin içine koyuyorum. Kaşığın arka sapı ile birlikte kattıra kattıra bütün şişelerimi dolduruyorum. Yalnız şişelerin ucun üzerinde iki parmak bir boşluk bırakın muhakkak. Yoksa sonra ağzını kapatıp kaynattığım zaman patlayabiliyor. O yüzden birazcık boşluk bırakın hava alması için. Evet. Benim kapaklarını kapatmak için bir basmalı makinem var. Onunla kapaklarını kapattı eşim. Biraz çok zor oluyor kapatması. O yüzden eşimden yardım istedim, sağ olsun. Hep yapar. Evet. Tenceremi aldım ve kaynattım. Evet, otuz dakika kaynattım şişelerimi. Soğuması için bir kenara aldım. Şimdi difrize koymak için yemeklik. Ona göre doğruyorum domateslerimi. Ay şeklinde doğradım bu domateslerimi. Salçalı köftede, bazı yemeklerde, fırına koyacağım olduğum yemeklerde muhakkak böyle kullanıyorum. Ben kışın domates almıyorum. Kesinlikle muhakkak. Çok şükür kendimizin var domates. Tarlamızdan koparıp yapıyorum. Başka zamanda olmadığı zamanda çarşıda muhakkak tanıdık bir yerden alıyorum domatesleri.
Evet, buzdolabı poşetlerine koyup öyle saklayacağım. Evet, oraya tek sıra halinde yerleştiriyorum. Yine pipetle çekerek havasını alıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum size nasıl hazırladığımı. Kesmek istemedim. Evet, pipet yardımıyla çektirdim havasını. Yine düz tepsimin içine yerleştiriyorum. Böyle tek tek aynı tepsinin üzerine yerleştirip dolapta fazla yer kaplamamış oluyor. Tepsiyle birlikte koyuyorum domateslerimi. Evet, şimdi de halka şeklinde, kayrak şeklinde doğruyorum domatesleri. Bunları da böyle kızartmaların üzerine birazcık teflon tavada soteleyip arkalı önlü pişirip ızgarada çok güzel oluyor. Böyle de yapıp tek sıra halinde diziyorum. Kışın elimizi hemen çok rahatlıkla uğraşma derdi yok. Dolaptan çıkarıp hemen her şekilde hazırlayıp soframıza koyabiliyoruz. Sizlere de tavsiye ederim. Muhakkak da yapmanızı. Henüz daha domateslerimiz tükenmeden. Evet, domateslerimizi hazırladım. Şimdi de aynı şekilde yine domateslerimi doğramak için artı işareti yapıp altlarını sıcak sudan bekletip soğuk suya koyacağım. Aynı şekilde bunları da doğrayıp da koymak istiyorum. Hepsini de şişeye koymayacağım. Evet, yine buz matiğimden aldım buzları.
Benim buzdolabım çok güzel yeri var. Buz kaseleri yok. Sadece buzmatik yeri var. Üstten suyunu koyuyorum. Alttan buzlarını alıyorum. Çok rahat ettim. Her şekilde elimde hemen buz bulunabiliyor. Evet. Bunları da küçük küçük doğrayıp, çok o kadar küçük olmasına gerek yok. Evet, güzelce buzdolabı poşetlerine dolduralım. Birazcık yayalım. İnce bir şekil almasını sağlayalım. Çünkü çözdürmesi çok kolay oluyor buzluktan çıkardığım domatesleri. Yoksa kalın olunca içinde bir zaman çözülmek bilmiyor. Böyle olunca daha rahat oluyor. Ben her şeyi ince döşemeyi daha çok seviyorum buzdolabı koyduğum. Hem düzen açısından buzdolapta daha rahat oluyor. Evet, elimle dörde şekilde bölmeye çalıştım. Görüyorsunuz, havasını aldırdım. Şimdi elimle yer açıyorum. Kışın oralardan kesip kullanacağım zaman yemeğe koyacağım. Evet, kışlık hazır. Deneyen herkese, yapan herkese afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.